Doğru değildir. Doğal seçilim veya seçim veya seleksiyon veya adaptasyon hepsi aynı kapıya çıkan evrimci söylemlerdir, isimlendirmelerdir. Dikkat ederseniz bu isimlendirme iki kelimeden oluşuyor. Biri doğal, diğeri seçme. Doğal seçilimin tanımı ikidir. Biri evrimci söylemin tanımı, diğeri tarafsız bilimin ve doğadaki gerçekliğin tanımıdır. Evrimci söyleme göre doğal seçilim evrimin en etkili ve güçlü mekanizmasıdır. Darwin'in evrim teorisine göre iklim, besin, rekabet ve benzeri şartlara uyabilen canlıların yaşamaya devam etmesi, uyamayanların ise yok olması sürecidir. Bu süreç sebebiyle hayatta kalmak konusunda avantajlı olanların, uyum yani adaptasyon başarısı yüksek olanların kalıtsal özelliklerini daha fazla gelecek nesillere aktarmasıdır. Ve bu sayede tabi mutasyonların da yardımıyla basit türlerden yeni ve daha üstün türlerin gelişimi iddiasıdır. Mutasyonlar konusunu daha önceki videolarımızda zaten konuşmuştuk. Tarafsız bilimin ve doğadaki gerçekliğin doğal seçilim tanımı ise son cümleye kadar hemen hemen aynıdır. Son cümlede ise evrimci söylemi doğrulamaz, bilakis yalanlar. Ne demek istediğimizi biraz açalım. Ancak açmadan önce bir hakikati vurgulamak ve doğal seçilimin ilk kelimesi olan doğa hakkında biraz konuşmak istiyorum. Doğa hem yasa koyucu hem de uygulayıcı olan Yüce Allah'ın yazdığı ve devamlı yazıp değiştirdiği bir kitabıdır. Kitaba ilim sahibi denmez. Kitabı yazana ilim sahibi denir. Allahu Teala doğadaki dengeleri sağlayan ve koruyan bazı mekanizmalar yaratmıştır. Zaten apaçık bir gerçektir ki ne bir yasa ne de bir mekanizma bunları koyan ve uygulayan ilim, irade, kudret sahibi olmadan olamaz. Çünkü entropi yani maksimum düzensizlik minimum enerji yasası var. İş maddelere kalacak olsa bırakalım mekanizma oluşturup yasal düzenlemeler içine girmeyi, yokuş yukarı vazifelere koşturmayı, darmadağınık olurlar. Yokuş aşağı kendilerini koyverip yok olurlar. Yani kainat yok olurdu. Yasaların ve mekanizmaların varlığı dahi insanüstü bir yaratıcıyı yani Yüce Allah'ı apaçık, tereddütsüz şekilde ispat eder. Çünkü önceden yok olanın varlığa çıkmayı dilemesi ve kendini yapması mümkün değildir. Hangimiz kendimizi var ettik ve varlıkta tutabiliyoruz? Kaldı ki bilinçli, akıllı, sonradan olma insanın yapamadığını yine insan gibi sonradan olma, aciz, kör, cahil maddeler, sel gibi akan unsurlar, cansız, bilinçsiz atomlar yapabilsin. Bu hakikati vurguladıktan sonra tekrar konumuz olan doğal seçilime dönelim. Seçilim kelimesi üzerinde düşünüp konuşalım. Tarafsız bilim ve doğadaki gerçekliğe göre doğal seçilim, canlı türlerin sayısını kontrol altında tutan ilahi bir mekanizmadır. Yeni bir tür oluşturmaz. Var olan türler içinden seçim yapar. Zaten seçilim, var olan iki şey arasından birini seçmek demektir. Yoksa seçilim yoku var etmez. Yani bir canlı türüne yeni bir organ bahşetmez veya onu farklı bir türe dönüştürmez. Bu demografik bir konudur. Nüfus planlamasıdır. Besin zincirinin bir sonucudur.
Evrim tanımıyla uzaktan yakından alakası yoktur. Yine evrimci söylemden alıntı şöyle bir örnekle anlaşılırlığı kolaylaştırmak istiyorum. Örneğin bir yerden bir yere göç eden iki kuş türü düşünelim. Biri gagası künt ve kısa, diğeri sivri ve uzun olan iki kuş türü. Bunlardan gagası künt ve kısa olan kuş türü, besinlerin ağaç gövdesi içinde olması ve gagalarıyla o besinlere ulaşamadıkları gerekçesiyle hayatta kalamayıp yok olurlar. Diğeri ise göç ettiği çevreye adapte olup, uyum sağlayıp sivri ve uzun gagasıyla ağacı delerek veya içeriye uzanarak besinlere ulaşabilir ve hayatta kalır. Böylece sivri gagalı kuşlar ve onların genetik yapısı seçilmiş olur. Neslini sürdürür. İşte bu bir doğal seçilim örneğidir ve gördüğünüz gibi bir evrim örneğidir şeklinde ibretlik bir anlatım ve sonuca bağlama durumu söz konusudur. Şimdi gelin bu farazi ve aslında doğadaki gerçeklerle hiç uyuşmayan çok hatalı örneği gerçek farz edip hadi öyle olsun bakalım deyip hep beraber şu soruları yöneltelim, cevap arayalım. Ey evrimci anlatım, burada yeni bir tür oluşumu nerededir? Türden türe geçiş nerededir? Doğal seçilim zaten var olan iki ayrı kuştan sivri gagalı kuşu seçmiştir. O kuşa sivri bir gaga ikram etmemiştir. Yeni bir tür oluşmamıştır. Zaten yaratılmış olan iki türden biri yok olmuş, diğeri hayatta kalmıştır. Allah besin zincirinde hikmetli değişiklikler yapar. Farklı sanatlarını sergiler. Birini sahneden alır, diğerini sahneye sürer. Ancak son derece dinamik bu sanat sergisine rağmen denge hiç bozulmaz. Allah yarattığı canlılara uygun rızkı, besini verir. O besine ulaşacak imkan ve donanımı ile o türleri var etmektedir. Düşmanlarına karşı koyacak silahlar, kamuflaj sistemleri ve elbiselerle donatarak doğa sahnesine göndermektedir. Tüm bu donanımı o aciz türler ve o muhtaç canlılar kendileri nasıl temin edecekler? İnsan dahi kendi organlarını yapamazken. Ayrıca bir süreç içerisinde o muhtaç oldukları donanımın bilinçsiz hayali evrim sürecinde milyonlarca yıl içinde oluşumunu ve üst üste birikip aynı gaye doğrultusunda hep faydaya yönelik gelişimini nasıl ve nerede bekleyecekler? Nasıl sağlayacaklar? Onlar oluşup gelişene kadar çoktan o zavallı canlı türleri yok olup giderler. Bu zihniyetin anlatımları doğru olsaydı hiçbir canlı türünün var olmaması gerekirdi. Ayrıca evrimci anlatım tüm genetik bilimsel gerçeklere rağmen şunu da söylemekten çekinmiyor. Örneğe geri dönecek olursak diyorlar ki o iki kuş türünden sivri gagaya sahip olan mücadele ile ağaca gagasını vura vura o gaga sivrilir ve uzar ve o kuş besine ulaşabildiği için de hayatta kalıp neslini sürdürür. İşte bu evrimdir. Halbuki daha önceki videolarımızda da kısaca bahsettiğimiz gibi yaşam sürecinde kazanılan özellikler genlere aktarılamaz. Bu deneysel olarak ispatlanmış, apaçık bilimsel, gözlemsel ve tartışmasız bir gerçektir. Yani o kuş faraza böyle bir mücadele sonucu sivri ve uzun gagaya sahip olsa dahi Bunu yavrularına aktaramaz. O kuşun yavrusu yine normal gagalı doğar. Bir kazada kolu kopmuş bir annenin çocuğu kolsuz doğmaz. Tek başına bu genetik kanun dahi batıl evrim fikrini kökünden kazıyan inkar edilemez bir bilimsel gerçektir. Ancak zorlama yorumlar ve çarpıtmalarla bu gerçeklerden bir şekilde zihinlerini sıyırıp karanlık yollarına yürümeye devam etmektedirler. Çıkmaz sokaklara sürüklenmekte ve sürüklemektedirler. Tüm bu sözlerimizi doğrulayan en büyük delil, evrimci anlatımların ve bilimsel makalelerin ta kendisidir. Gelecek kuşaklara aktarılabilen tüm genetik, genotipik değişimler ise türün kendi içerisindedir. Yani evrim değil, çevrimdir. Örneğin eski insanlar daha uzun süre yaşarken yeni nesiller daha kısa ömürlüdür. Bu genetik değişim insanı başka bir türe dönüştürmemiştir. Yani bu bir evrim değil, çevrim örneğidir. Çok hikmetli ilahi bir tedbirdir. Gayeli nizamlı bir düzenlemedir. Zira insan nüfusu artmaktadır. Eski insanlar gibi uzun süreler, örneğin Hazreti Nuh Aleyhisselam gibi 950 sene yaşamlar devam edecek olsaydı, dünyada adım atacak yer kalır mıydı? Hesap edilsin ve hikmeti sonsuz Allah'a şükredilsin. Evrimci söyleme göre ise tür içi bu değişim dahi evrimdir. Ancak görünüşte olumsuz olan bu gibi değişimlere de yine kendi tanımlarıyla çelişerek ters evrim adını taktıkları ibretle müşahede edilmektedir. Zaten evrim tanımı evrim geçirmektedir. Çünkü bilim gelişmektedir. Cümleleri de evrimci söylemin bir başka ibretlik itirafıdır. Evrimin iddia ettikleri gibi yasa olmadığının ve gerçek olmadığının ilanıdır. Bilim yakıştırmasını evrime maske yapmalarıdır. Evet, bilim gelişmektedir. Bu doğru. Geliştikçe de evrimi değil, yaratıcıyı ispat etmektedir. Bakınız bu gerçekle ilgili olarak ateşli evrimcilerden Rus bilim adamı Alexander Oparin'in maalesef hücrenin kökeni evrim teorisinin tümünü içine alan en karanlık noktayı oluşturmaktadır sözü, hücrenin kompleks iç yapısının yeni bilimsel keşfine bir atıftır, bir başka itiraftır. Bilim ve bilimsel tüm gelişmeler evrimcileri değil, iman sahiplerini doğrulamaktadır. Evet, evrimci hayallerin, film kurguların aksine tüm bilimsel ve gözlemsel veriler doğal seçilimin yeni bir tür veya organ oluşturmadığını, sadece türlerin nüfus planlamasını ve besin zinciri dengesini sağladığını göstermektedir. Bu plan ve denge ise bilinçsizlikle ve rastgelelikle açıklanamayacak kusursuz neticeler ortaya çıkarmaktadır. Bir ilim, hikmet ve iradenin işi olduğunu, büyük fotoğrafı yüksekten görüp tedbir alan bir müdebbir yaratıcı olduğunu apaçık göstermektedir. Nasıl ki bir yapbozun parçalarının tamamı yerine yerleşmeden şekil ortaya çıkmaz. Bu yapbozda şu manzara vardır denilemez. Aynen öyle de Adeta yukarıdan bakan kapsayıcı bir nazar olmadan da besin zinciri ve demografik denge kurulamaz. Verimle ve hikmetle devam ettirilemez. Çünkü büyük fotoğrafı göremeyen yapbozun o küçük ve şuursuz parçaları o fotoğrafa göre kendi kendilerine uygun vaziyetleri alamazlar. Rastgele yerleşmeleri ise netice vermez. O fotoğrafı oluşturmaz. Eğer içgüdüsel denilecek olursa da deriz ki içgüdü içeriden güdeni yani ilham edeni ispat eder. Örneğin yılan tarafından sokulan bir keçinin panzehirini içeren otu gidip bulup yemesi ve şifa bulması bu güdü veya ilham örneklerinden sadece biridir. Güdü bir fiildir. Güdenin varlığının kanıtıdır. Zira hiçbir fiil failsiz olamaz. Yapboz örneğini takviye için şöyle başka bir örnek daha verelim. Bayramlarda futbol sahalarında yapılan törenlerde örneğin Türk bayrağını oluşturacak 100 öğrenciden bir kısmı beyaz, bir kısmı kırmızı tabelaları taşırlar ve onlara yukarıdan bakan bir göz komut vererek aynı anda doğru yerde durmalarını sağlar. Doğru yerde durup doğru tabelayı kaldırmalarını emreder. Böylece Türk bayrağı görüntüsü ortaya çıkar. Bu görüntüyü o sahadaki öğrenciler göremez ve hatta şeklin neresinde olup hangi kıvrımını oluşturduğunu dahi bilmez. Ancak bu bayrak görüntüsünün ortaya çıkması o kapsayıcı nazar sahibini ve tüm öğrencilere sözü geçen bir öğretmeni ispat eder. Doğada ve tüm kainatta bunun mucize derecesinde alasını devamlı görüyoruz. İşte biz buna yaratıcının ol emri diyoruz. Daha doğrusu o yaratıcı bize bunu öğretiyor. Ol derim olur buyuruyor. Bilim de kainat da bunu doğruluyor. Çünkü Kur'an ile bize hitap eden, kainatın vücut dili ile o Kur'an'ı doğrulayan da, bilimle bu doğruları bize apaçık gösteren de Yüce Allah'tır. Zira Kur'an'ın da, bilimin de, bilim adamlarının da sahibi Yüce Allah'tır. Kainat ve doğa kitabının yazarı da O'dur. Her şeyin yaratıcısı, gücü her şeye yeten, bir olan, alemlerin Rabbi olan da O'dur. Sayısız türlerin ve sayısız fertlerinin gerek karşı cinsleri ve nüfus planlamaları, gerek besin zincirindeki konumları ve yaşayacakları yerleri, gerekse o yerlerde ihtiyaçları olan tüm rızıkları ancak ve sadece kapsayıcı bakan ve hepsini birden görüp tasarrufu altında tutan bir ilim, hikmet ve kudret sahibi tarafından sağlanabilir. O olmadan bu denge ve düzenin tesadüflerle kendi kendine şuursuz doğa eseri sağlanması akıl ve imkan haricindedir. Madem ki bu besin zinciri ve nüfus dengeleri vardır, öyleyse apaçıktır ki bunu sağlayan Allah vardır. Bunu sağlamak başka da kimsenin haddine değildir. Ayrıca seçme, seçim adı üstünde bir irade tecellisidir. Bu seçme neticesinde kurulan denge ve düzen Bu işin rastgele ve iradesizlerin işi olmadığının kanıtıdır. İrade sahibi insanları yaratan, iradesi sonsuz bir yaratıcıyı ispat eder. Bunu görebilen selim akıl ve kalp doğal seçimi şuursuz, iradesiz hayali evrimin ve tesadüfi rastgeleliğin elinden alır, hikmeti sonsuz irade sahibi bir yaratıcıya teslim eder. Nüfuslardaki planı, dengeyi, faydayı, hikmetleri zevkle tefekkür eder. İmanı kuvvetlenir, inkişaf eder. Evrim hipotezini ortaya atan ve aslında sadece jeolog olduğu halde kendisine özel itibar katılarak biyolog unvanı da verilen Charles Darwin, biyolojik evrimi doğal seçilim açısından yorumlamıştır. Ancak organizmaların türler halinde kümelenmesi karşısında şaşkına dönmüştür. Sözlerime Profesör Pierre-Paul Grassie'nin şu ifadeleriyle son vermek istiyorum. Doğal seçilime adaptasyon kurulumunda verilen rol, aldatıcı dış görünüşe göre mümkün olsa da tek bir kesin veriye dahi dayanmamaktadır. Günümüzde canlıların doğal seçiliminin rolü nüfusların dengesi ile ilgilidir. Öncelikle demografik ilgi alanıdır. 1971 yılında Ford da kitabında tam olarak bunu söylüyor ve başka bir şey yok. Yeni türlerin oluşumunun kanıtını aramaya gelince böyle bir umut yoktur. Özetle doğal seçilim evrimin değil, demografinin, besin zincirinin, nüfus dengelerinin konusudur. Gelecek videolarda görüşmek temennisiyle kalın sağlıcakla.